Askerlik bitiyor yirmi beş senede.
Vallahi ya.
Eski. Eski askerlik yani.
Maşallah maşallah.
Şimdi yeni değil.
Evet.
Benim gibi benim gibi yirmi altı sene, yirmi altı ay yapmadılar. iki sene on yedi gün yaptım. Sivas Temeltepe.
İ- İki ay yaptı Metin.
İki ay.
Ha.
İbrahim abi aynı yerde yaptık.
Yani bunu burada söylemesi.
<clears throat> Askerlik.
Sen de
Birazdan kavga çıkacak abi, haberi olsun.
Ay, bir dakika. Aynı yerde yaptık. Bana dediler ki Yılmaz Güney burada yaptı, İbrahim abi burada yaptı. Sonra sen geldin dediler.
Evet.
Benden sonra kim geldi?
Kim?
Serdar Ortaç. Olay Serdar Ortaç geldi benden sonra.
Kim? Serdar Ortaç.
Yani olay Yılmaz Güney, İbrahim Tatlıses, Ferda Anıl Yarkın, Serdar Ortaç oldu.
Öyle derler, evet. Yılmaz, Yılmaz rahmetli Yılmaz Güney de orada yapmış. Şimdi askerlik çok kolay. on dokuz gün. Oğlumu ziyarete gittim. Eve geldim. Daha eve yetişmeden baktım oğlum tezkere almış. İyiydi oğlum. <laughs> Ben gittim Edirne'de ziyaret ettim.
Vallahi benim...
Ama öyle bir şey var ki Rab, Rab, Rab bir de yürüyor. Bir de bana hava atacak ya. Ama on dokuz gün gittim. on dokuz günde o kadar güzel şeyler öğrenmiş ki ben şaşırdım. Ben Temeltepe'de bile öğrenemedim o kadar. on dokuz gün yapıyorlar ama iyi yapıyorlar. Allah var.
Tabii biraz daha hızlandırılmış eğitim oluyor ama daha sıkı oluyor yani.
Ya anası dedi ki gidip orada ev tutacağım bak. Başıma dedim ya biz iki sene yaptık kimse bir şey yapmadı. on dokuz gün için ev mi tutacaksın orada dedim. Kapa gözünü aç gözünü on dokuz gün sonra iyi de burada. Öyle oldu. Ben zaten gittim. Çünkü kamyonla gitmiştim. <laughs> Orada kamyona girene kadar iyi de o tezkere aldı.
Kamyonla.
Kamyon.
İbrahim abi beni de Burak teslim etti. Sivas Temeltepe'ye.
Allah
Ama ben uzun yaptım abi.
Ya uzun kısa değil yani, Burak teslim etti beni.
Hayır, arada
Allah aşkına.
Vallahi.
konusu oldu da. Sonra yanlış anlaşılmasın da yani.
Kaç ay yaptın? Kaç ay yaptın?
Aylar geçse yıllar geçse bilmiyorum abi.
<laughs> Neyse mevzu o değil. Ben özür dilerim senden.
Orada mı yaptın?
Hani onu değiştirmek istedim ama askere ben uğurladım.
Askerde mi yaptın?
Evet doğru Ferda.
Aylar göz.
Hayır, oraya kadar geldi, Sivas'a kadar geldi.
Aynen öyle.